Clash of Clans son kral kanalından ben Ozan arkadaşlar. Bugün çar çekiliş yapacağız. Arkadaşlar çar Nadal gitsin 4 95.000 altın var. Promosyon kodlarını yazdım. 95.000 altın oldu. Arkadaşlar çarı kazandı vereceğim. Çarı çekilişe katılmak için videoya like atıp kanala abone olmak, like atmanız önemli ama kanala abone olmamışsınız diyelim, çekilişi yaptıktan sonra çıkarsanız arkadaşlar bir daha size çekilişe falan almayacağım arkadaşlar. Öyle yaparsanız ama abone ol, öyle yapmazsanız alırım. İlk önce kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve adın yoruma katılıyorum yazıp ve Facebook linkinizi atmanız gerekiyor. En önemlisi Facebook linkiniz. Onu atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Facebook linkinizi atarsanız ve adınızı yazarsanız memnun olurum. Bir de like atıp abone olursanız arkadaşlar öyle katılabiliyorsunuz. Yorumlara katılıyorum ve Facebook linkini atıp tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.